Merhaba mucize insan. Şimdi seninle olumsuz inancımızı silip yerine olumlu inancımızı yükleme çalışması yapacağız. Bunun için lütfen kesintiye uğramayacağın bir yere geç. Sessiz, sakin ve kendini güvende hissedeceğin bir odaya geçebilirsin. Sırtın dik bir vaziyette oturabilirsin ya da uzanabilirsin. Ama ekranda gördüğün pozisyonda oturmanı tavsiye ederim. Çünkü gaşo pozisyonunda daha güzel bir sonuç elde etmiş olursun. Şimdi gözlerini kapat ve burnundan derin bir nefes al. Aldığın bu nefesin tüm bedeninde gezdiğini ve tekrar burnuna gelip dışarı çıktığını hayal et. Nefes al. Yavaşça nefesini burnundan dışarıya bırak. Evet, tam olarak bu şekilde. Burnunla dışarıdan temiz ve taze havayı içine çekip daha sonra kirli ve bayat havanın tekrar burnun vasıtasıyla dışarıya çıktığını imajine edebilirsin. Evet, nefesini al.
Ve yavaşça nefesini bırak. Aldığın her nefesle daha da gevşeyip rahatladığını, içinin huzurla dolduğunu hisset ve şifalanmaya gönüllü ol. Nefes al. Nefesini izle, vücudunda nerelere kadar uzanıyor. Ve yavaşça nefesini bırak. Tamamıyla gevşediğinden emin ol. Kendini rahat bırak. İyileşmeye gönüllü ol. Nefes al. Yavaşça nefesini bırak. Harikasın. Şimdi benimle birlikte tekrar et. Sevgili bilinçaltım, sahip olduğum ben güçsüz bir insanım inancımı tamamen silip yerine ben güçlü bir insanım inancını koymaya karar verdim. Bunun için önce silmek istediğim inancımı açıkça söyleyeceğim ve sonra beş derin nefes alıp vereceğim. Ben nefesleri alıp verirken sen hızlı ve nazik bir şekilde söylediğim inancımı ve bu inançla bağlantılı tüm nedenleri sileceksin. Ben beşinci nefesi verdiğimde artık söylediğim inancım tamamen temizlenmiş olacak.
Daha sonra sahip olmak istediğim yeni inancımı söyleyeceğim ve arkasından altı kere derin nefes alıp vereceğim. Ben nefeslerimi alıp verirken sen hızlı ve nazik bir şekilde söylediğim inancı kayıt edecek ve benim yeni inancım olmasını sağlayacaksın. Teşekkür ediyorum. Derin bir nefes al. Nefesini izle. Yavaşça nefesini bırak. Gönüllüsün. Kendine izin ver. Şimdi benimle birlikte tekrarla. Ben güçsüz bir insanım. İnancımı tamamen siliyorum. Nefes al. Yavaşça nefesini bırak. Tekrar nefes al. Bırak. Nefes al. Yavaşça ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Harikasın. Her şey mükemmel ilerliyor. Şimdi benimle birlikte tekrar et.
Ben güçlü bir insanım inancımı sevgiyle yüklüyorum. Nefes al. Yavaşça nefesini bırak. Tekrar nefes al. Bırak. Nefes al. Yavaşça ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Yavaşça nefesini bırak. Ve hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Evet mucize insan, bu çalışmamızda harika bir inancı yüklemiş olduk. İhtiyacın varsa bu çalışmayı devam ettirebilirsin. Ta ki eski inancının tamamen silinip gittiğini ve yeni inancının tamamen yüklendiğini hissedene kadar. Seni çok seviyorum mucize insan. Kendine çok iyi bak.